Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Şimdi öğrendiğim doğru çıkar ya da çıkmaz bilemiyorum ama sizlerle Yalı Çapkını'yla ilgili ilerleyen bölümlerden gelen bir haberi paylaşmak istiyorum. Kazım Seyran'a bekaretini sorgulatıp birlikte olmadıklarını teyitlemiş. Bunun üzerine büyük bir hamle yapmış Korhanlara ve Halisa ya Ferit'in çürük olduğunu, kızımla onca zaman bu yüzden çocuk sahibi olamadığı için ve bu yüzden kızımı artık karalayamazsınız deyip dava açacağından tehdit etmiş. Bakalım bu sahneler ilerleyen bölümlerde çıkacak mı? Siz bu haberle ilgili neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda bizi yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın, iyi seyirler.